Nasılsın?
Allah aşkına gözlerinden öpüyorum.
Ellerinden öperim.
Sağ ol, sağ ol Allah.
Nasıl oldun? Ameliyattan sonra nasılsın?
Vallahi iyiyim böyle, memnunum yani.
Ameliyatı ne zaman oldun?
Ameliyatı oldum ya işte.
Dün oldu.
Yani basamıyordum, ayağımda uyuşukluk vardı, onlar geçti.
Peki.
Ayağım uyuşukluğu geçti.
Yaş kaç amca senin?
Ama şimdi evet ya, evet.
Hastamızdaki ameliyatın özelliği şu: amca 86 yaşında ve boynunda ciddi bir kireçlenme ve omurilik kanalında daralma şikayeti olan bir amcamızdı. Bu tür ameliyatlar genelde platinin omurilik kanalının çıkartıldığı, platinlerin takıldığı ve omurganın orada tamamen boşaltılamadığı tekniklerle yapılmakta ama özellikle amcamızda uyguladığımız şey teknik, biz sadece omurilik kanalını küçük pencereler açıp omurilik kanalını güzelce temizleyip omurgayı güzelce rahatlatıp omuriliği onunla beraber sinirlerin rahatça çalışmasını sağladığımız bir teknik ve bu teknik sayesinde hastamıza ek platinler, ek işlemler yapılmamakta ve hastamız dün hasta ameliyatı olduktan sonra bugün ayağa kaldırıp yürüttük ve hastamızda herhangi bir yabancı cisim olmadığı için, herhangi bir başka şey olmadığı için hastamız gayet rahat durumda. Bu tür ameliyatlar artık omurga ameliyatları önceki gibi platinlerin konulduğu, vidaların konulduğundan ziyade daha böyle daha az invazif, omuriliğin, omurganın korunduğu ve platinsiz ve ek elemanın olmadığı yöntemlerle sağlanmaktadır. Bu ameliyatı biz hem boyunlukta çok rahat yapabilmekte ve ayrıca bel ve deki dar kanallarda platinsiz şekilde dar kanal ameliyatını çok rahat yapabilmekteyiz.
Ayağım falan yürüyemiyordum, şimdi yürümeye başladım. Güzel. Ne kadar güzel oldu yani. Sağ olsun hocam.
Nasıl hocam, beğeniyorsunuz?
Yani hocam evet. Yani hocamın ameliyatın olan olmak isteyen tereddüt etmesin, geçsin hocayla görüşsün, bulsun.
Şu an iyisin değil mi? Rahatsın.
İyiyim ben, rahatım ben, evet.